Türkiye başkent Ankara'da meydana gelen patlamalarla sarsıldı. Ulus Tren Garı kavşağındaki olayda 86 kişi hayatını kaybetti, 186 kişi de yaralandı. Türkiye'de 3 günlük ulusal yas ilan edildi. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, olay yerinde kaybettiğimiz vaka sayısı 62, ağır yaralı olarak gelip de kaybettiğimiz vaka sayısı 24, 26 kişi de yoğun bakımda açıklamasında bulundu. Ankara'da öğle saatlerinde Emek Barış Demokrasi mitinginin yapılması planlanıyordu. Ancak saat 10 sıralarında mitingin toplanma yerinde iki patlama meydana geldi. Acil güvenlik zirvesinin ardından açıklamalarda bulunan Başbakan Ahmet Davutoğlu, saldırının Türkiye'nin bütünlüğüne ve demokrasisine karşı yapıldığını söyledi. Davutoğlu saldırının arkasında iki canlı bomba olduğuna yönelik kuvvetli emare olduğunu kaydetti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da birlik mesajı verdi.
Bugün bir özel suçlama getirmek istemiyorum ama yani Türkiye böyle mi yönetilmeli? Yani yazık günah değil mi bu ülkeye? Yani biz beraberce bu ülkede huzur içinde yaşayabiliriz. Birlikte yaşayabiliriz.
Başbakan Davutoğlu ayrıca önümüzdeki günlerde konuyu görüşmek üzere Kılıçdaroğlu ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile bir araya gelebileceğini söyledi.